Herkese Kaunas'tan selamlar. Bugün hayatımda ilk kez bir şey deneyimleyeceğim ve sizinle de bunu şimdi paylaşacağım.
Yeah, you can make a photo if you want.
Aha, okay.
Emniyet kemeri
Evet arkadaşlar, bugün uçacağız. Şimdi 30 dakikalık bir uçuş eğitimi alacağım. Oraya doğru ilerliyorum. Burası Kaunas'ta. Kaunas'ın normal airport'u, havalimanı değil ama yine karşı tarafta Aleksotas tarafında da bir havalimanı var. Orada uçuş okulu var. Tabi burada profesyonel uçuş okulu eğitimi veriliyor. Aynı zamanda böyle kısa süreli 30 dakikalık, 1 saatlik böyle temel uçuş eğitimi veriliyor. Planör gibi bir uçak kullanıyorsunuz herhalde. Eğer terminolojide hatam varsa Niyazi, Fethi ve Yusuf'tan yorumlara bekliyorum eğer yanlış söylediysem. <laughs> Şimdi oradan rezervasyonumu yaptım, gidiyorum. Bir tane eğitmenim olacakmış. Onun numarasını attılar. Birazdan arayacağım varınca. Zaten 5 dakikaya şimdi varacağım. Nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum yani. Benim için de ilk olacak. Sizle de böyle bir paylaşmak istedim. Bunu arkadaşlar siz de merak ederseniz pilotai.lt, bunun web sitesinde koyarım. Siz de denemek isterseniz veya bir arkadaşınıza hediye etmek isterseniz bakabilirsiniz. Benim bu 30 dakikalık uçuş eğitimi 120 avro falandı. Öyle olması lazım. Tabii daha uzun süreli istiyorsanız da farklı opsiyonları var. Ona göre bakabilirsiniz. Her zaman uçağa biniyorduk ama kullanmak bakalım nasıl olacak. Benim için de ilk kez deneyimleyeceğim bir konu. Zaten 30 dakika ya. Çok da bir şey olacağını sanmıyorum yani. Herhalde yaparım yani. Şey var. Bir şey olursa Mayday Mayday falan yani. <laughs> Bakalım bir Tom Cruise'luk yapalım. <laughs> Hadi hangarda görüşmek üzere. Kaunas merkezden otobüsle 20 dakika falan sürüyor. Yani ben evimden 30 dakikada falan geldim. Birazcık bir yürüme yolu var. Burası zaten uçuş okuluna ait bölge. Bana da zaten demişlerdi kırmızı grili bir hangar diye. Şu an muhtemelen kamerada görünen kısım kırmızılı grili yere gideceğiz. Orada uçuş eğitimimizi alacağız bakalım. Evet, gittikçe yaklaşıyorum. Hava da bugün çok güzel. Yani hafif bulutlu, rüzgar yok, gayet sıcak. Herhangi bir türbülans durumu olacağını sanmıyorum yani. Arkadaşlar şu an içeri girmiş bulunmaktayım. Biri uçağı çıkartıyor. <laughs> Herhalde bu kırmızı silver, yani kırmızı gri hangar burası. Uçacağım uçak da bu olacak. Böyle duruyor. Evet bakalım hadi. Laba diena. Kalba angliškai?
Yeah.
Gerai?
Some.
Gerai.
Yeah. Hello.
My name is Suat.
Yeah. You want to fly?
Yeah, 30 minutes. 30 minutes.
Yeah, 30 minutes. Okay. Okay, 30 minutes.
Yes.
Okay.
Mm-hmm.
Wait a minute, I will check the plane and then we.
Okay. I can do some video. Is it possible?
Yeah, you can.
Yeah. <laughs> Thank you. Arkadaşlar bir uçak bu. 30 dakika kullanacağız. İçeride farklı uçaklar da var.
Şöyle göstereyim. Çok hoş duruyor. <laughs> Bayağı eğlenceli olacak gibi. Bakalım. In Turkey, it's northeastern part, like Giresun, do you know?
Yeah.
Like Trabzon, Giresun.
I don't know Turkey because for all my life I do not visit your country.
Yeah. Ah, okay. <laughs> But aš gyvenu Kaune.
Ah, okay.
For 4 years almost, yeah.
4 years. You work here or you study?
Study and work, both.
And what type of profession?
Social sciences, sociology, sociology.
Ah, okay. And after your study, you return to your country or you stay here?
Studies, I will do business here.
Ah, here?
Yeah, uh-huh. Aš turiu VŞI also.
Ah, okay.
<laughs>
I understand. My English not so good.
Yeah. Yeah, it's okay. My lietuviškai truputį also.
Yeah, okay.
<laughs> But you are pilot for how many years?
I start from 11 years. Because in our country, as you know, we have child they can fly with small gliders.
Wow, okay. Okay.
Yeah, you have from a start of Soviet Union, you have when children start from 11 years, and at that moment we have children, they start from 9 years.
Okay. Okay. Wow, okay.
Yeah, but the small gliders, they do not fly very with high.
Hi, yes, yeah, okay.
Yeah, but approximately 1 meter, then 2, 3, 5, 5 max, and they gliding over the land, and then landing.
Okay. Ah, okay. Okay.
Yeah.
But you work in a air
No, I work here as a instructor.
Okay. No, you don't work in airlines. Not yet.
No, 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 no.
Huh? Okay.
Only I teach and yeah.
For teaching and instruction. Huh? Very nice. Yeah. <laughs> Good to hear.
Oh, wait a minute.
Yes, sure. Size söylediklerini çevireyim. 11 yaşından beri <laughs> kullanıyormuş ve herhangi bir hava yollarında çalışmamış ama genellikle eğitim veriyormuş böyle. Ben de hani genelde eğitmenlik yapıyorum, pilotluk eğitmenliği ve biz çocuklara küçük yaştan beri öğretiyoruz dedi. Şimdi de bana öğretecek bakalım. <laughs> Benim İngilizcem çok iyi değil dedi ama bayağı da iyi konuşuyor İngilizce. Bu şekilde bir içeriği var. Umarım güzel bir video çekebilirim. Tam bilemiyorum ama kamerayı bir şekilde ayarlamaya çalışacağım.
Yeah, you can make a photo if you want.
Aha, okay. Yeah. Emniyet kemerini bağladık. Kulaklıkları verdik. Kapıyı kilitledik. Şimdi hazırız.
Wait a minute. Wait.
Arkadaşlar, şu an uçağa yakıt doldurmak için geldik. Dedi ki bana biraz bekle. Ben yakıt dolduracağım. Sonra devam edeceğiz dedi. Burada aşağıda pedallar var. Sağa basınca uçak sağa doğru dönüyor. Sola basınca sola doğru dönüyor. Şu an joystickle herhangi bir şey işimiz yok. Yukarıda işimiz olacakmış. Şurada farklı tuşlar var. Her şeyi kapatmak için bunlara basmıştı. Evet, şu an yakıt dolduracak. Ne yakıtı dolduruluyor? Evet, pilot arkadaşlardan aşağı yorumlara bekliyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Yakıtı şu kanattan doldurdu. Şimdi bu kanata geçti. Bu kanattan dolduruyor. Kanatların üstünden demek doluyor. Şurası da yakıt istasyonu. Kaç euro yazıyor? Aynen, 100 euro. Yakıt. <laughs> Evet pilotlar, sizi şimdi daha iyi anlıyorum. Çok güzeldi. Şu an uçuşu tamamladık. Çok güzel bir his gerçekten. Özellikle o uçağı yönetmek falan. Çok hassas. Joystick aşırı hassas. Hatta işte öğretmen de bana dedi ki, Andrius, hocanın ismi de bu arada. Andrius hocam sağ olsun <laughs> öğretti bana. Çok hassas diyor. Yani kalem gibi tutacaksın falan dedi böyle. Ben de tamam dedim ya, gerçekten öyle, çok hassas. Ufak bir harekette hemen uçak böyle sağa sola kıvrılıyor. Gerçekten yani denenmesi gereken bir şey. Çok hoşuma gitti benim. Hani oyunlarda böyle uçak oyunları falan oynardık. Şimdi gerçeğini yapmak gerçekten çok eğlenceliydi. Neler oldu? Biraz bahsedecek olursam işte 1200 fite kadar evet yükseldik. Hızımız genelde böyle 190 kilometre 200 kilometre arasındaydı. İşte bana şey dedi, 1200-1250 arasında kal dedi yani yükselişte. Yani oradan ne aşağı iniyorsun ne yukarı çıkıyorsun. Genelde bu aralık iyi dedi. O şekilde işte 1200'e kadar ilk başta kendisi çıktı. Sonra joystick'i bana verdi işte. Dedi ki artık kontrol sende, sen yap falan. Yani gerçekten böyle hafifçe dokunuyorum, hemen kayıyor uçak. İşte tekrar toplamak için diğer tarafa yapmanız gerekiyor böyle. Ama işte bir 2-3 dakika sonra biraz daha alıştım tabii. Joystick'i hissediyorsunuz. Sonrasında tabii ileri ittiğinizde uçak aşağı doğru geliyor. Geri çektiğinizde yukarı çıkıyor o şekilde. Bayağı eğlenceliydi. Genelde Kaunas üzerinde gezdik. Kaunas'ı da böyle yukarıdan da görmek güzel oldu bayağı. Her yerini gezdik böyle. 30 dakika falan sürdü. Bana ara ara soruyordu böyle işte hani nasıl hissediyorsun, nasıl güzel falan. Ben de hep güzel dedim böyle, her şey yolunda geçti. Hava da bugün gerçekten çok güzeldi yani, tam zamanında ayarlamışız. Onun için de çok mutlu oldum. Hem böyle yukarıdan her yeri rahatlıkla gördüm, hem de uçak da zaten böyle ayarında gitti. Ufak böyle türbülans yaşıyorsunuz. Mesela şey oluyorum ya, ben sağa çevirmiyorum ama uçak oynuyor sağa sola doğru.
Tekrar geri çeviriyorum. Dedim ben bir şey yapmıyorum, nasıl oynadı böyle ya diye, türbülans falan. Ben de bu kadar heyecanlı anlatıyorum da onun için gayet böyle normal şeyler diyor. Ya türbülans diyor, kafana takma falan diyor. <laughs> Devam et sadece işte keep it straight, yolunda tutmaya çalış falan dedi böyle. O şekilde genel olarak böyle çok hoşuma gitti gerçekten. Tekrardan bana bu hediyeyi alan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Çok düşünceli bir hediyeymiş. İlk başta yani diyordum ya nasıl süreceğim falan da ama gerçekten böyle çok eğlenceliydi. Burada dediğim gibi hoca söyledi işte uçuş okulu eğitimi veriyorlarmış ama böyle hava yolları için değil, bu tarz işte küçük tip uçaklar için. Hatta dedi bir tane İran'dan bir tane de Dubai'den bir öğrencimiz vardı. Onlar daha yeni bitirdi gittiler dedi. İşte ne kadar sürüyor dedim. Ya değişiyor dedi. Ne kadar sıklıkla tabii kullandığına bağlı. Ama genelde dedi bir sene, bir seneden de az oluyor dedi. Mesela ilkbaharda başlarsan yazın sonunda bitirirsin falan dedi. Sonra da bir sene dedi. Tam şey yapamadım ama herhalde değişiyor artık. İşte haftada bir kullanacaksanız, 2 haftada bir kullanacaksanız durumuna göre. Ya pilot olmak ya. Şu an sizi daha iyi anlıyorum. Bu pilotlar, aa pilot olmak istiyorum falan deyince ben diyordum ya ne olacak falan. <laughs> Gerçekten çok güzel. Özellikle yani inişi de anlatayım. Kontrolü kendi aldı hocam. Ama yani onu da hissettim. İnişte de gerçekten çok dikkat etmek gerekiyor. Yani böyle hani hangi anda tekerleri koyacaksınız falan. Yani onu böyle hissetmek de ayrı bir zevkti yani, bayağı güzeldi. Yani eğitim eğitim diyoruz. Uçuş eğitimi de almış olduk yani. <laughs> Çok hoşuma gitti tekrardan. Böyle bir vlog da yapmış oldum. Hem sizlerle deneyimlerini paylaşayım hem de denemek isteyenler varsa mutlaka tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.